Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yalı Çapkını dizisinin 49. bölümünden ön izleme geldi. Arkadaşlar, herkesin merakla beklediği o bölüm Cuma günü ekranlara gelecek. İşte arkadaşlar, Seyran ve Ferit'in beklenmedik öpüşme sahnesi fanları böyle heyecanlandırıyor. Arkadaşlar, sizler için ön izlemeden olan müthiş kareleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.